Selam arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni video ile sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar başarılı ve güzel oyuncu. Hepimizin sevindisi, anne Bozdan ve karizmatik oyuncu başarılı oyuncu Harp Nabruz'dan mühteşem paylaşım geldi. Ben de bu güzel paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Videolarımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, yorum yazmayı kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.